We miss you, Loki.
Çaba sade yeteneğin önüne geçer, çünkü başarı sadece çalışanların hakkıdır. Bu devirde her şeyin bir bedeli var, ondan bol bol gülümse çünkü maliyeti sıfır. Sevmiyorum konuşanı, bütün laflar ezber, ya beyaz ya da siyahsındır, ne bu hareketler. Sizin gibi dönekler yağmurdan sonra çöker, o anda gri olur gökkuşağındaki renkler. Uzun yolun şarkısıyım, denizin martısı, intihar tabancasıyım, kafamdaysa kabzası. Tüm eksilerin artısıyım, gerek yok ki fazla. Tüm alkışları almalıyım, ne az ne de fazla. Şükür olsun dostlarıma, inan yok hiç korkum. Dostu iyi olanın aynaya ihtiyacı yoktur. Biliyoruz kahpelerin karnı zaten toktur. Böyle adamların kabirden başka cezası yoktur. Dostların da gider, sevdiklerin gider. Bir başına kalırsın ve dersin ki yeter. Bir gün olsun demedim hiç Allah'a neden. Kaderimiz yazı, yaşıyoruz. Kolumdaki faça gibi her yeri kestim. Bana iyi gelmeyenlerle muhabbeti kestim. Bir sigarayı beş kişiyle dönmeyi seçtim. Para kazandıkça onlar ise gitmeyi seçti. Sorsam ben de ağırdım, zamanla hafifledim bir bir. Öylece gitti yıllarım, bir kalemde sildim. Bir ton lavuk gelip geçti, hepsi birbirinden farklı. Aynı yönleri ise hepsi kardeşimdi. Bir ton arantı ve kuruntuyla geçti gençliğim. Geldi bir tane kız, bir gecede bitti gençliğim. Eski defterleri istesem de kurcalamadım. İstesem de başkasını hiç yazamadım gülüm.
Dizi gibi hayat son bölüme kadar oyaladı. Kötü adam oldum, beni bir başrole koyamadı. Rol icabı gülüyorum, bir gözlerim dolamadı. Şefkat istiyordum ama beklesem de alamadım. Söyle hadi hangi biri yalnız kaldı? En azından eskiden biraz umudum vardı. Gözlerimde yaş ama başım dik dururdu. Yüzünde tebessümü olan bir adam vardı. İşte o adamı öldürdüm. Bir derdimiz var senle, kendimle gömdürdüm. Sana söylemeye laf yazdım, kursağıma takılınca teker teker öksürdüm. İşte o adamı öldürdüm, bir derdimiz var senle, öfkenizi görmüştüm. Bir sigara söndürdüm, bir gençliği yaktım. Beddua etmiyorum, sizi bulacak ahım.
İşlerin iyi gider, kıskananlar olur. İşlerin kötü gider, adın unutulur. Varsa seni satıp giden para gibi bozdur onu. Rapçilik budur, mikrofonun senin dostun olur. Düştüğünü görmek bile insanlara kozdur. Yansa bile canın bunu belli edemezsin. İftira atarlar, kendini savunamazsın. Çünkü sen onlar gibi fazla bağıramazsın. Bazıları düş kırıklığı konduramazsın. Tek gecelik ilişkide şefkat bulamazsın. En değerli hazinen dostların, ailendir. Yani sadece parayla zengin olamazsın. Bir metropolün otobüs durağında derdine derman olan bir şarkıyı hiç unutamazsın.
Seni kurtarır ya. Neyse geliyorum.
Bazen olmaz etrafında bir tane insan bile. Güneş bile tereddüt eder doğarken İstanbul'a. Çamur gelir üzerine sen yaşarken insan gibi.
Ananı sikeyim.
Doğru yolu bulmak uzun sürebilir tabi.
Sen de mi?
Yaraların tecrübedir, onlardan utanma. Pes etmeyenler bir gün kazanırlar, unutma.
Almış.
Nereden geldiğini, neye değer verdiğini, doğruyu aradığını, yanlışı bildiğini, hayallerinin peşinden düş yollara. Şimdi kim olduğunu göster onlara.
İşte o adamı öldürdüm, bir derdimiz var senle, kendimle gömdürdüm. Sana söylemeye laf yazdım, kursağıma takılınca teker teker öksürdüm. İşte o adamı öldürdüm, bir derdimiz var senle, öfkenizi görmüştüm. Bir sigara söndürdüm, bir gençliği yaktım. Beddua etmiyorum, sizi bulacak ahım.
Doldum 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 doldum, her gelene patladım. Sevdim yanlış yapmadım, delikanlı vardıysa. Noldum noldum neydim noldum, kimlere ispatladım. Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa. Nasıl bir evredeyim müdahale edebileyim ben mi huzuru kaçırdım, huzur mu beni eleyi? Akşama kadar yemedim Gece nefes alamadım, ailesiz kalamadım, çok basit. Bir kişi yeter, neden herkese bir kaşarlık farkında değil bile millet.
Hop.
Yemin olsun duramadım da içine itildim bizzat hayallerim tarafından. Doldum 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 doldum, her gelene patladım.
Neden amına koyayım?
Sevdim yanlış yapmadım, delikanlı vardıysa. N'oldum n'oldum neydim n'oldum, kimlere ispatladım. Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa.
Öldü ananı.
Beni deli eden seni akıllandırdı.
Yemin et.
Hiçbirinin önemi yok, bize hatır saldırdı. Ne kurşun kalemde ne ben satır ardında. Canı yakıyor hayat canı, sıkıntı güvenlikle alakalı. Bir lafı anlamasan şarkılar söylesen ne alkışlar kimin için, ölüm hepimiz için. Doldum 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 doldum, her gelene patladım. Sevdim yanlış yapmadım, delikanlı vardıysa. N'oldum n'oldum neydim n'oldum, kimlere ispatladım.
Haydi maratoncu orospu evladı.
Biri çıksın söylesin delikanlı kaldıysa.
Nasıl siktir? Asu.
Geliyorum sana, hiç korkma. Bol bir. Al sen de. Sen de. Bir. Ne?
Oha! Adam zıplama desteği şey yapmış lan kalede. Atla sıra at, atla artık atla. Lan atla. Helal lan sana.
Oynuyorum hayatı Monopoly, yanımda Prenses Dolly Dolly.
Helal.
İngiliz çok iyi sorry mori, tap içiyoruz cigara koli koli. Suratına bakmam untela satman, Avrupa çok kat dirilci gangam vakvan vakvan gam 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 vakvan Roma. Bagdat Bagdat trafik Bagdat, yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompak tak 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 tak, vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam, postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam, kusura bakma eksik tahtam.
Tuttum sanki kanka. Tuttum sende.
Mahalle sarar çinga çinga, tarıyor baba zinga zinga.
Oo, helal, ellerine sağlık.
Çözmeden Alaaddin da lambayı, dumandan karı unuttu saymayı.
Bence Q'lamadı. Yok eğlenceli
Bıraktım konu dışında sarmayı, İstedi ıslanmayı.
Alamadı.
Türkçe rap baba parayı diye sadece dinledi Jiyan babayı.